Gençler merhaba. Solunum gazlarının taşınmasını kısa bir videoda çekmek istedim. Hem söylüyorlardı yorumlarda hem de burayı anlamıyoruz hocam, burası sıkıntı bir yer diye konuşuyorduk hep. Hemen böyle kısa bir video ile anlatayım istedim. Soru gelme potansiyeli yüksek bir konu. Şimdi solunum gazlarının taşınması, oksijen ve karbondioksitin taşınmasını böyle denklemlerle birlikte anlatacağım. Hiç ezber yapmayacağız. Aslında çok kolay olduğunu siz de fark edeceksiniz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar oksijenin taşınması iki şekilde gerçekleşiyor. Aldığımız oksijenin %2'si plazmada çözünmüş olarak taşınır. Bunda denklem falan vermiyoruz. Alınan oksijenin %98'i ise hemoglobine bağlanarak taşınır. İşte şimdi bunu göreceğiz. Arkadaşlar oksijeni almışım. Oksijen alveollerime dolmuş. Onun etrafındaki kılcallar da ne yapacak? Difüzyonla hemoglobine bağlanacak arkadaşlar. Hemoglobin oksijeni aldı. HbO2 oldu. Buna oksihemoglobin diyoruz. Alveolde oksijeni aldı arkadaşlar. Sonra getirdi doku kılcallarında bırakacak. Çünkü dokularımın, organlarımın, hücrelerimin oksijene ihtiyacı var. Hemoglobin doku kılcallarında oksijenden ayrılır diyeceğiz. %98'ini de bu şekilde taşıyacağız. Burası işin kolay kısmı. Zaten burada sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gelelim karbondioksitin taşınmasına. Arkadaşlar karbondioksit 3 şekilde taşınabilir. %23'ü hemoglobine bağlanarak taşınır. Nasıl az önce oksijen hemoglobine bağlanıyor demiştik ya. Bunun da %23'ünü hemoglobine bağlayarak taşıyabiliyoruz. Güzel, burada sıkıntı yok. Arkadaşlar %70'i ise bikarbonat iyonu şeklinde taşınıyor. İşte bunun nasıl olduğundan bahsedeceğiz. Kalan %7'si de yine plazmada çözünmüş olarak taşınacak. Bunun zaten denklemi yok. Bunun için bir şey yazmayacağız. Ama 1 numaranın ve 2 numaranın nasıl gerçekleştiği bizim için önemli. Şimdi bu detaya gireceğiz. Önce %23'lük kısmı taşıyalım kardeşim. Şimdi benim dokularımda karbondioksit oluşmuş. Hemoglobinle bağlamışım ve karbaminohemoglobin elde etmişim. Dokulardan bunu aldım. Alveol kılcallarına kadar getirdim. Alveol kılcallarını da serbest bıraktım artık. Karbondioksit alveollere geçti ve nefes verme yoluyla dışarıya atıldı. Güzel, istediğim de buydu zaten ve %23'ünü bu şekilde hallettim. Tamam, burada sıkıntı yok. Şimdi %70 gibi kalan büyük bir kısmını nasıl taşıyacağım? Arkadaşlar yine benim hücrelerimde hücresel solunum sonucunda karbondioksit ve su açığa çıktı. Tamam. Şimdi ben bunu karbonik anhidraz enziminin yardımıyla bikarbonik asite dönüştürüyorum.
Yetti mi? Yetmedi hocam. Bunu böyle taşıyamıyorum. Bir tane hidrojen bırakmam gerekiyor. Bir tane hidrojenini ayırdım. Geriye bir karbonat kaldı. Güzel. Bir karbonatı artık kan plazmasına verebilirim. Plazmaya geçer ve alveollere taşınır. Peki burada ayırdığım hidrojen ne olur hocam? Bunu direkt bırakamıyorum. Kan pH'ını bozacak. Bozar yoksa. O yüzden hemoglobinin sırtına bindiriyorum arkadaşlar. Hemoglobin hidrojenle bağlanır. HbH oldu. Tamam. Şimdi artık alveol kılcallarına geldim. Hemoglobin geldi. Hidrojeni bıraktı arkadaşlar. Bu hidrojenim buraya geldi. Şimdi şuradan da plazmaya geçen bikarbonat geldi. Tekrar hidrojen bağlandı ve bikarbonik asiti oluşturdum. Bunu hala bu şekilde veremiyorum. Karbondioksite çevirip verebilmem için bir reaksiyon görülmesi lazım. O zaman yine karbonik anhidraz enziminin yardımıyla arkadaşlar karbondioksit ve suyu oluşturdum. Nihayet artık ben bunu nefes verme yoluyla dışarıya verebilirim. Artık alveollerdeyim. Alveole geçirdim ve nefes verme yoluyla dışarıya verdim kardeşim. İşte bu şekilde %70'ini de taşımış oldum. Arkadaşlar hemen şöyle kendi başınıza siz de yazmaya çalışın ki yerleşsin. Şimdi tekrar ediyoruz. Alveol önce dokuyla başlayalım. Şuraya doku yazalım birlikte. Doku kılcalları. Şu tarafa da alveol yazıyorum. Şimdi ne olmuştu önce? Dokularımda karbondioksit ve su oluşmuştu. Karbonik anhidraz enziminin yardımıyla ben bunu bikarbonik asite çevirmiştim. Bunu böyle taşıyamıyorum kardeşim demiştim. O zaman sırtımdan bir tane hidrojen atmam gerekiyor ve bikarbonatı çıkartmam lazım. Çıkarttım, güzel. Bu kan plazmasıyla alveollere gidiyor ama bunu serbest bırakamıyorum. Kan pH'ını bozar. Bunu hemoglobinin sırtına bindiriyorum arkadaşım. Hemoglobinle bağlıyorum ve HbH yapıyorum. Tamam, dokularda gerçekleşen olaylar bunlar. Sonra alveollere taşıyacağım. Şimdi bu hemoglobin taşıdı getirdi. Hemoglobin artık hidrojenden ayrılabilir. Alveol kılcallarındayım. Tamam hocam. Hidrojeni buraya getirdim. Bir de şuradan bikarbonatım gelmişti. Bunları tekrar buralar alveol kılcallarında kavuşturdum. Tekrar bikarbonik asit yapıyorum ama bunu bu şekilde veremiyorum. Tabii ki sonuçta yine karbondioksit elde etmem lazım. Karbonik anhidraz enziminin yardımıyla CO2 artı H2O'mu elde ettim. Nihayet bunu artık verebilirim. Dışarıya atabilirim. Ve burası nedir arkadaşlar? Alveol kılcallarıdır. Arkadaşlar kendi başınıza bir kez yazmayı deneyin. Yazabilirseniz eğer tamam oturmuş demektir. Gördüğünüz gibi mantığıyla anlattık. Asla ezber yapmayın. Ben de bu şekilde mantığıyla yazmaya çalışıyorum. Sana adam ne der? Bak şu dokuyu yazmaz. Alveolü de yazmaz. Sana sorar. Şu denklemleri verip nerede? Dokuda mı alveolde mi? Onu sorar.
Bakacaksın şimdi. Karbondioksit ve su giren taraftaysa arkadaşlar ben bunu nerede oluşturmuş olabilirim? Alveolde değil. Zaten bu ürün dokularda oluşmak zorunda. Hücrelerimdeki reaksiyonlar sonucu oluşur. Giren tarafta karbondioksit ve su varsa bu zaten doku kılcallarıdır diyeceksin. Ya da şu tarafa baktım mesela, karbondioksit ve su çıkan tarafta. Ben bunu nerede bırakabilirim? Nerede atmış olmam lazım? Alveol kılcalları diyeceksin. Böyle basit mantıkla düşünerek yaptığınızda oluyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Allah'a emanet olun.